Ama sana iyi haber verdim ha.
Marmaris'in güzel Marmaris'imize ağacın yakışacağını düşündüm. Bir de ben her zaman bu orta refüjlerde falan meyve ağaçları olması taraftarıyım. Hani bir de öyle nasiplensin, faydalansın, yararlansın. O limon çiçekleri kokusu altında okula gelip gitmek, öğrenciler için de, orada çalışan personel için de, mahalle halkı için de güzel olacak kanısında oldum. Böylelikle de limon ağacı fikri ortaya çıktı.
Doğayla, çevreyle iç içe, aynı zamanda korona timi olarak farkındalık da yaratan gençler. Şimdi biz Marmaris gibi bir yerde doğayla iç içe, Mandalin Sokağı, Limon Sokağı, Sümbül, Leylak güzel şeyler çağrıştırıyor. Mis kokulu Limon Sokağımızı başlatıyoruz. Projemiz diğer meyvelerle ve çiçeklerle devam edecek. Bu anlamda çocuklarımız da çok heyecanlı. Biz aynı zamanda onlara doğa sevgisi, ait olma, mesela şimdi hepsi ağacını sahiplenecek. Ağacın büyüme sürecinde, bütün evrelerinde her sabah okula gelirken, bu sokaktan geçerken işte benim limon ağacım diyecek ve sahiplenecek.
Yanlarında olacaklar. Evet. Evet.
Bu duyguyu vermek de çok önemliydi. Hepsi heyecanla ağaçlarını dikmeyi bekliyor. Ben hocamıza ve bütün okul yöneticilerimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Arif Bey. Arif Bey.
Siz üstten tutun, eliniz kirlenmesin, biz alttan tutalım.
Tamam. Çok sağ olun başkanım.
Getir bakayım arkadaşlar. Servet nasıl satacak?
Ha doğru.
Ayrıca senin çok emeğin var. Güzel bir çalışma. Şimdi Mandalin Sokağı yapıyoruz.
Hayırlısı olsun.
75. Okul ve Milli Eğitim ve Kaymakamlığımızla hep birlikte iki tane sokağımızda limon ağaçlarıyla süsleme kararı alındı ve bu projeye biz de destek vererek iki sokağın 124 ve 105. sokaklarda limon ağaçları süsledik. Toplamda 50 adet ağaç dikimleri bugün gerçekleştirerek bunların düzenli bakımlarıyla ileride limon kokulu sokak haline dönüştürülecek. Sokak dışında bu sembolik olarak 75. yılın okul bahçesi, kaymakamlığımız ve ilçe milli eğitimimizin bahçesine de limon ağaçlarını şey yapacak. Burası bir turunçgil memleketi olduğu için bu sokakların haricinde belediyenin diğer ana arterlerine de limon ağaçları, mandalina ağaçları, zeytin ağaçları dikilmekte. Marmaris artık daha çok meyve ağaçlarının olduğu sokaklar, parklar olacak. Bu vesileyle de peyzaj projelerimizde meyve ağaçlarının önem kazandığını bu vesileyle duyurmuş oluyoruz.
Lavanta, limon. <coughs> Lavanta da çok rahatlatıcı oluyor.
Kaldırayım mı?
Bu Limon Sokağı projesini gerçekleştirdik çocuk gelişim alan şefimizle birlikte. Ağaç olarak da hani Marmaris'e yakışan, buranın iklimine uygun olan limonu seçtik ve bu sokağa da hani okulumuzun imzasını atıp adımızı verdik. Hani öğrencilerimiz bu konuda çok duyarlılar. Hani bu projenin asıl amacı öğrencilerimizi buraya katmak, gençlerimizin işte doğaya, yeşile, çevreye güzellik katmasını sağlamak. Aygün Kaya.
Nasılsınız?
Sağ olun, var olun efendim. Çocuklarımız ağaçları dikiyorlar Sayın Kaymakamım.
Evet, hayırlı olsun. Güzel bir proje oldu bu.
Evet, haydi bak. Ver bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ederiz.
Sağ olun kaymakamım.
Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Maskelerinizi sakın çıkartmayın, olur mu? Hastalıklar artıyor yani. Peki bu sokağın numaralı bunlar değil mi?
124 ve 105 sokak olarak.
Merhabalar.
Günaydın kaymakam.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Günaydın.
Aslan gibi maşallah hepsi.
Evet, bunları da dikeceğiz. Tebrik ediyoruz sizleri, aferin.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Estağfurullah, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet çocuklar, günaydın.
İkamet ediyorum ben.
Herkes kendi ağacını şey yapacak değil mi? Gelip kontrol edecek arasını, su verecek. Kardeşlerim, Mehmet Güzel. Evet. Bu da bu sokağın sonuna.